Ya maçın başından sonuna kadar oyunu domine ettik. Her şeyi yaptık. Bugün e, hak eden taraf bizdik. Ve sonucunda da galip geldik. Çok mutluyuz. Yani Fenerbahçe'de oynayan her oyuncunun Galatasaray maçı için ayrı bir motivasyonu olur tabii ki de. Yani Galatasaray'da oynayan da Fenerbahçe maçı için ayrı bir motivasyon olur. Her maçta biz bir motivasyon alıyoruz ama bu maçlar derbi olduğu için çok önemli. Galatasaray olmasa Fenerbahçe olmaz. Fenerbahçe olmasa Galatasaray olmaz. Biz keyif almak istiyoruz bu maçlardan. Keyif alıyoruz. Zaten ikinci olduk şu an. Ee, ya ligin kalan maçlarında hepsinden galibiyet bekliyoruz. İnşallah önümüzdeki maça da bakacağız. Galibiyet alacağız. Ya İsmail Hoca tabii ki de hani e, Fenerbahçe'nin içinden gelmiş biri. İlla ki bir etkisi oluyor. Zaten ikili ilişkileri de çok iyi. Zaten her gün e, kulüpte e, videoları izliyor, maçları izliyor. Sürekli bize taktik antrenmanları yaptırıyor. Onun da payı var tabii ki de. Ya geçen hafta da e, Fenerbahçe T V'de söylemiştim. E, taraftarımız e, benden beklentileri çok yüksek. Ben de onların beklentisine karşılık vermeye çalışıyorum. Yani e, her şey her gün daha çok çalışıyorum. E, elimden gelenin en iyisini vermeye çalışıyorum. Bugün e, alkışladılar. Yarın belki ıslıklayabilirler. Önemli değil. Ben sahaya çıktığımda onların yüzünü güldürmek istiyorum her zaman.
Um, I mean, we like I said from the press conference, uh, we're a team with confidence. The last few games we've been playing well and we've been scoring goals. So everyone believed that this was just another game for us to showcase our ability and show how good that we've been in the last few games. And I thought from the first minute to the last, everyone pushed hard and it was a good game. And um, the fans were incredible today as well. They showed us that extra effort that we needed, and it was a good day today.
Maçtan önce yapmış olduğum basın toplantısında da söylemiş olduğum gibi biz iyi bir takımız, özgüvenimiz yerinde. Son maçlarda gerçekten iyi bir performans sergiliyorduk. Bunun da bilincindeydik. Bizim için bu maç aynı performansı gösterebilmek için diğer bir maçtı. Maçın ilk dakikasından son dakikasına kadar bütün takım arkadaşlarım gerçekten elinden gelenin en iyisini yaptı. Taraftarlarımız inanılmazdı. Bizim ihtiyacımız olan ekstra gücü bizi sağla- bize sağladılar. Bizim için güzel bir gündü.
Ee, bir asist yaptı ama yetmiş seksen metrelik bir deparı var ikinci yarıda, çok konuşuldu. Bir de kendi kaçırdığı pozisyon var. Bir sağ bek olarak bu ofansif açıdan güçlü performansı nasıl değerlendiriyorsun?
So today you made an assist. Also in the second half you made the sprint almost seventy, eighty meters, and everyone is also talking about it. And also you, you were in a clear chance, but you missed that clear chance. But what would you like to say about your offensive performance as a right fullback?
Um, I feel it's still the same, you know. Uh, obviously, I'm playing as a right back, so I have to be more cautious. But the manager wants me to still showcase my ability when I'm in the offensive third. So It's no difference. Um, today, you know, I'm playing against, uh, Kerem, who is a very good player. So it was a, it was a good fight against me and him. And, um, yeah, like I said, when I tried to get to in the final third, I, I've been working hard to try and pick the, the final pass, you know, and today, luckily, um, Zai got the ball from me and he scored. So, like I said, today was a very good day for me and for the team.
Tabii ki bek oynadığım için birazcık daha dikkatli olmam gerekiyor ama hocamız her zaman benim özelliklerimi sergilememi, çekinmeden özelliklerimi göstermemi istiyor. Dolayısıyla pozisyonum sağ bek olsa da benim için bu durum farklı değil. Bugün Kerem'e karşı oynadım. Kendisi gerçekten çok iyi bir oyuncu. Aramızda çok iyi bir mücadele oldu. Her zaman son bölgede o final pası en iyi şekilde yapmak yapmaya çalışıyorum. Bugün de <clears throat> şanslıyım ki bu şekilde oldu. Dediğim gibi hem benim için hem takım için güzel bir gündü.
Sağ bekten devam edeyim bir son soru. Artık sağ bek olarak görüyor mu kendisini? Sosyal medyada sağ bek performansına haftalardır çok övgü var. E, sağ bek Osayi ile hücumcu Osayi'yi nasıl karşılaştırır?
So, uh, do you consider yourself as a right fullback as of now? Because uh, everyone is talking about your good performance as a right fullback. So, how would you compare your performance as a right winger and as a right fullback?
Uh, I'm not, I don't know how to answer that question. Um, I still see myself as an offensive player because that's how I've played from very young. But, um, you know, it's good to play different positions, and the manager can see that I'm playing well as a right back, so that's why he's still putting me there. I have no complaint, you know, as long as I'm helping the team, which I did today, that's all that matters. And, um, yeah, like I said, um, I'm, I'm enjoying it. That's the main thing. And winning games is the most crucial thing for this club. So today was a, just a good day for, for the team.
Bu soruya nasıl cevap vereceğimi bilemiyorum. Ben aslında kendimi hala ofansif bir oyuncu olarak görüyorum. Çünkü genç yaşlardan itibaren oynadığım stil bu. Ee, ama tabii ki farklı pozisyonlarda oynamak da her zaman güzel. Hocamız benim oradaki performansımdan memnun ki beni sağ bek olarak koyuyor sahaya. Tabii ki ben de bu durumdan şikayetçi olamam. Çünkü benim için önemli olan takımıma katkı sağlayabilmek. Gerçekten keyif alıyorum. Benim için en önemli şey de bu. Aynı zamanda takımın kazanması. Dediğim gibi iyi bir gündü bizim için.
I feel like my memory is always changing every home game because every home game, it just gets louder and louder. Obviously today it meant more for the fans, you know, 'cause of the rival between the two teams. And like I said, ever since I've signed here, every, every moment I am at a club training or we have a game, I'm always experiencing new crazy things. So like I said, I enjoy it. And I feel like today it was, it had a big impact for us, you know, and it, at the end as well, you can see how everyone was so happy. And that's, you know, that's what we're paid for, to make sure that the fans are happy and we put in a performance and show that we fight and we have that courage. And that's what the manager demands from us as well. And I feel like we did it today. So, yeah.
Aslında evimizde oynadığımız her maç benim hafızamda daha fazla iz bırakıyor. Çünkü gerçekten her oynadığımız maçta daha gürültülü bir taraftar kitlesiyle karşılaşıyorum. Özellikle bugün iki takımın arasındaki rekabetten dolayı gerçekten çok güzel bir atmosfer vardı. İlk geldiğim andan itibaren gerçekten her seferinde çok yeni çılgın şeylerle karşılaşıyorum. Bugün de gerçekten çok önemli bir etkisi oldu taraftarımızın. Zaten maç sonunda gördünüz, herkes çok mutluydu. Bizim amacımız da bu. Biz bunun için savaşıyoruz. Hocamız bizden bunu istiyor. Bugün güzel oldu.
Premier Lig'den takımların kendisini istediğine dair haberler var.
There are some rumors.
Nasıl etkiliyor mu?
There are some rumors saying that some Premier League clubs are interested in you. What would you like to say about that and how does it affect you?
Uh, like I said in my press conference, uh, it's not affecting me at all. Um, my job right now is to focus on uh, Fenerbahçe, and um, that's really, it's literally all I'm doing. You know, um, winning games is the main thing for this club. So, like I said, I'm not really thinking or listening to any rumors, I, and it doesn't affect my game.
Basın toplantısında da söylemiş olduğum gibi beni bu durum hiç etkilemiyor. Çünkü ben işime, Fenerbahçe'ye odaklanmış durumdayım. Tek yaptığım şey bu. Tek amacımız maçları kazanmak. Bunları, bu, bu tarz dedikoduları düşünmüyorum, dinlemiyorum ve beni etkilemiyor. Thank you very